Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Halil Kerimov. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Arkadaşlar bu videoda RainLoX'a kışkırtma yapacağız. Ee, nasıl? Şimdi izleyin. Arkadaşlar Ercan abiye yaptık. Bayağı beğenmişsiniz. Bir günde bin izlenme oldu ve bayağı da like geldi. Ee, şimdi RainLoX çok istemişsiniz ve Megasnoop demişsiniz. Şimdi RainLoX yayın açtı. Ben de dedim şimdi yani bir show yapalım yani. Öncelikle Halil Kerimov ve dur ben demin kopyalamıştım lan bunu. <laughs> Şu andan itibaren olan şeylere sorumlu değilim. Video selam söyle bismillah. Bunu yapıştırıyorum. Evet. Yapıştırdım. Ee, yaptım. Şimdi bekleyelim. Ya bu şarkılar da telifli ya.
İki de açarım Ahmetciğim.
Arkadaş şu şarkılar da telifli ya.
Bakalım. Nisan A K'si kazanmaya başladım. Çok teşekkür ederim. Yine İbrahim hoş geldin.
Şarkı şey yapıyor ya.
Süper platin geldi. Geçtim bunu.
Telif yapıyor.
Kazanmaya başladım. Bu arada
Şarkılar telifli arkadaşlar. Yani bayağı mesela Ercan abi ben videosunu yapınca bayağı telif nedeni vardı. Onları videonun o yerlerini falan sessize aldım. Biliyorsunuz izlediyseniz zaten. Onu da i butonuna bulabilirsiniz. O da çok eğlenceli oldu. Ercan abi bildiğin dalacaktı bile yani. Bana dalacaktı. Saldıracaktı bana. Şimdi yavaş yavaş izliyoruz bunu da. Bakalım ne olacak. Ama maaş ne çıkmadı lan.
şöyle bakalım.
Abi şu, şu bağış şarkısı var ya çok. Allah. Ya şey garip ya o.
Şu andan itibaren olan şeylere sorumlu videoya selam söyle bismillah.
<laughs>
Halil'cim.
Ya yapacağım bak. Geçen söz verdim bak.
Kardeşim teşekkür ederim desteğin için. Kötü şeyler yapmadığın sürece sıkıntı yok.
Allah kötü şey değil ama
Kardeş Yağız.
troll yani bak. Bu şimdi kötü bir şey değil tabii ki de. Yani bu troll yani. Bu bir eğlence amaçlı bir şeydir. Ee, bismillah. Halil K, Halil K, Halil K. Bakın arkadaşlar bunu şu şekilde kopyalayacağım. Ya kötü şey değil zaten de. Lan dur. Çok attık ya. Arkadaş çok atıyoruz bak. Bak dayak yemeyelim sonra. Şimdi alışverişe devam et. Bak. Arkadaş yumuşak ha biliyorsun Hamza abinin. Biz de Halil K yapalım ya. Bakalım Halil K nasıl oluyormuş.
Bak şimdi telif falan yiyeceğiz bak. Bu şarkılar ne arkadaş ya? Hepsi telifli mi? Ne bu? Nedir ya o? <laughs> Dur şimdi dur. Ne oluyor lan? Abone geldi arkadaş.
iki bin beş yüz like'da iki tane açacağım. Hemen olalım, hemen bir iki tane açalım bakalım. Söyleyin şimdi sunucuları tekrardan.
Abi şu şarkılar telifli bak.
Abone olan herkesin ismini
Şu şarkılar çok telifli arkadaşlar. Bakın yani eğer böyle bir şey yapacaksanız yapmayın zaten. <laughs> Başınıza çok kötü şeyler gelebilir. Bakın. Çok telifli şarkılar var bak. Hepsi telifli arkadaş. Bunlar sadece yayın olduğu için yani böyle şeye dokunmuyor aslında. Normal bir şeye dokunmuyor sadece.
şey olmasın burada.
YouTube'un ayarları bozuluyor yani.
Aa, iki bin dört yüz like dedik, iki bin altı yüz olduk chat, ne yapıyorsunuz? Real and real.
Bak bu şarkı telifli ya. Ya bu şarkı telifli arkadaş.
Halil iki lira gönderdi kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ ol. Hadi bakalım.
Okumadı lan. Oha, o okumadı.
Açtım o zaman bir tane.
O niye okumadı onu? Avuk çıktı bu arada. Abi Halil K olmuyormuş. Oğlum Hamza abi nasıl buldun bunu? Yumuşak A oluyormuş.
Ohaları, ejderhaları, yuhları, çüşleri, ebesinin nikahlarını.
Yav. B.
Gençler hesaba ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Yumuşak C yumuşak D.
Hem avuk hem Kar doksan sekiz çıkardık.
Ya arkadaş.
Neler yapıyoruz?
Bak ama biz şimdi troll yapıyoruz bak.
Kerem Yılmaz ailemize hoş geldin. Ramazan Mehmet'le ailemize hoş geldin.
Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Oha!
Bas bakalım. Arkadaş adam avuk kuantum çıkardı lan.
Bakın hesaba katılmak için de şu anda sadece abone olup like atıyorsunuz.
Wallhack dememişler boş boşuna yani.
Oğlum avuk nerede bizim? Avugumuz var mı hiç?
Acaba kendisi mi kapattı?
Sınırsız nişancıyı açayım bakayım.
<laughs> Halil K'yi kendisi mi kapattı?
Hiç yok. Biraz şans kası açacağım. Bir de düşünsenize buradan sınırsız avuk A üç geliyormuş kuantumun üstüne.
Demek öyle olmuyormuş arkadaşlar. Bak bunu da sizlere söylemiş olduk bak şimdi.
Açalım bakalım. Efsane desen geldi.
Aslında bir taraftan eğitim gibi videosu gibi oldu bak.
Gümüş deste geldi. Hüso ailemize hoş geldin.
Öyle yazınca olmuyormuş.
Bir tane daha açtım şundan.
Program almış. Ama yumuşak B yumuşak D falan oluyormuş.
Yıldız kasa. Şöyle bakalım biraz açacağım.
Biz en iyisi Megasound Mega Baba taktiğiyle gidelim.
Süpersin. Oğlum bir avuk ver ya.
Bu arada yakında Mega Baba izliyorsan videoyu sana yapacağım bak.
M P beş verdi. Elmay Yusuf ailemize hoş geldin.
Ama yani
A K S'ye girdim bakalım tekrardan.
bu aslında var kışkırtma gibi olmuyor ha.
Kazanmaya başladım.
Bu aslında kışkırtma gibi olmuyor. Adama para geliyor yani <laughs> kardeşim, burada ne kışkırtması var. <laughs> Ama dur bir şey, o beyni bozuluyor böyle. Mesela bana yapmışlardı ona yumuşak ha yumuşak, adam beyninden çıkmıyor böyle.
sekiz hatırlıyorum. Süper materyal geldi. Bunu da geçtim. Yine kazanmaya başladım.
Abi bak bu okumazsa bu sefer dalacağım ben bu bota.
iki lira daha gönderdi kardeşimiz. Çok teşekkür ederim.
Oğlum kendi kapatıyor ya.
Çok sağ olasın.
Kendi kapatıyor ya.
İki tane şans kasa daha geldi. Here Emir ailemize hoş geldin.
Bak kendi kapatıyor. <laughs>
Haydi bakalım Alperen. Girdim senin için elli ikiye.
Arkadaş kapatma ya.
İkili efsane ailemize hoş geldin. Nisan A K S kazanmaya başladım bakalım. Garabbe.
Niye kapatıyorsun?
on bin X P daha geldi.
Hile lox bum ben wallhack oldum.
on beş level olduk şu an. Neler yapıyoruz hesaba?
O, o var ülhek lazım lan.
İyiyim kardeşim benim. Sen nasılsın? Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ ol.
Bak bu sinirlenmesidir.
Hüseyin Arık otuz iki demiş. Haydi bakalım Hüseyin.
Hack oldum ben.
Girdim otuz ikiye senin içinde. Açtım bir oyuncak koleksiyon.
Dur, yumuşak A yazmayalım bak.
Garap'la bu arada seni de hatırladım kardeşim.
Yumuşak A şimdi adam dalacak biz arkadaş, bak şimdi telif melif yiyeceğiz lan.
Teşekkür ederim desteğin için. Şöyle bakalım tekrardan geri diyelim. Ege Çeke sıfır bir demiş.
Şimdi ben Vahek yazmışım arkadaşlar.
Haydi bakalım Ege, giremedim bile.
Bu arada bu ne lan?
Bakalım.
Steam falan çıkıyor.
Asaf Dervişoğlu altmış beş fan demiş.
Vahak yazmışım, evet, çok güzel.
Haydi bakalım Asaf. altmış beşe girdim. A K S'ye tıkladım. Nisan A K S kazanmaya başladım.
Zula'yı nasıl oynuyorum
Haydi oğlum. yüzde elli.
Batu abi.
Garabbe ne yapıyorsun?
Oğlum telifli lan bunlar. Arkadaş adam şarkıyı kapattı. Bu arada telledim şu anda. Evet.
Çok teşekkür ederim desteklerin için. Haydi bakalım geçeyim mi bunu alayım mı chat?
Bak Batuhan'a bir dalacak bana bak.
Kral burada geri döndü.
Biliyorum.
Bora ailemize hoş geldin.
Enes Batur'dan parayı bul bul da donate şekli demiş.
Alayım mı geçeyim mi?
Oğlum Enes Batur'dan falan para bulmuyorum lan.
Geçtim bunu be. Bakalım materyalimiz güzel olursa alırım diğer turlarda.
Adam chat'e yazıyorlar.
beş bin materyal bak şimdiden itibaren alınır artık. Şanslı A K S dedim gene kazan dedim.
Lan oğlum bak bu telifli şarkılar bunlar. Adam dakikada bir saniyede bir şarkı bağış geliyor bak. O nasıl bir şarkı ya? Bak telif melif yiyeceğiz şimdi yine. O köylü boyu boylayacağız. Köylü boy muydu neydi? <laughs>
Soy isim gibi ne bileyim böyle
A yumuşak A diyor ya, Omega Sound baba olabilir.
oluyor Efe'cim. Çok sağ ol.
<laughs> Mega Sound baba değil.
Garabbe bir lira daha gönderdi mesela. Garabbe'yi hatırlıyorum.
Halil Kerimov lan.
İsmi çünkü çok değişik. Garabbe çok sağ ol, bir lira daha gönderdin gençler. Şu an herkes kanala abone olup yayına like atsın hesaba katılmak için. M doksan üç R'nin de dürbünü geldi şu anda. M doksan üç R'de efsane oluyor.
Adam benim banladı, ne yaptı ya?
Şöyle gösterelim.
<laughs> Bağış yeri.
Tekrardan söyleyeyim. Bir tane
Abi dur ya. Garabbe ne yapıyorsun Garabbe, bir dur ya. Aman ya Rabbi, hadi bakayım. Garabbe lan bir dur. Arkadaş.
Yusuf'cum çok teşekkür ederim desteklerin için. Halil Kerimov.
Hilalok'sun ben. Vallahi oldum.
Kardeşim benim, adam gibi böyle destek ol.
Kerimov
Kapat ya.
<laughs>
lira. Niye kapatıyorsun? Hilox'um ben val hak oldum ben sen de Zila'yı nasıl oynuyorum Batu abi.
O trolü bir daha yemem. Valla Halil'cim iyi oynuyorsundur diye tahmin ediyorum. Çok teşekkür ederim desteğin için.
Arkadaşlar.
Alalım mı bir tane ya? Bir deneyelim. on
Arkadaşlar Batu abi o çıldırtmasını gördüm ya. O böyle sinir olduğu için onu kapattı. Ya onu gördüm ben, rahatladım şu an. Yani bir o trolü yani yaşadım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bakın bir sonrakini kime yapalım bak. Şimdi geriye kalanlar Megasond. Şimdi Megasond var. Muhammed Y T var. Vons var. Ee, Yiğit Dolu var. Başka da Halil Örenler var. Yani hangisi yapalım? Kesinlikle yazın bakın. Arkadaşlar öpüyoruz. Bye bye.